Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Şunu bir alalım hemen. Bildiğiniz üzere Delta Force, Delta Force Mobile çıktı arkadaşlar.
Herif ya. Yok
Arkadaşlar hemen şunu alalım. Yat lan aşağıya. Yat. Bil, yani daha önceden bir saniye. Daha önceden P U B G Mobile oynuyordum arkadaşlar. Ee, bu da ona yatkın yani. Elim bayağı e, yatkındı P U B G Mobile'ı güzel oynuyordum. Ee, videolar da çekiyordum ama başka bir kanal. Evet, şunu da alalım. Başka bir kanala atıyordum. Sen de yat abi. Ondan sonra ben de dedim ki lan iPad'im var zaten. Biraz da oynamayı da biliyorum. En güzel dedim Burak sen güzel bir handcam videoları çek. Videolarını at. Sizden ricam beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olun. Videolarıma like atın. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim abi hemen. Şurada adam sıkıyor oraya mı gizlenmiş? Yat abi yat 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 yat. Abi ben çok iyiyim ya. Çok çok çok. Şuradan geç abi karşıya. Yat. Sizler ne yapıyorsunuz? Aa, neyse. Olur abi yani biz de ölüyoruz sonuçta. E, kimse ölümsüz değildir arkadaşlar. Bizi kaldıracak kimse de yok. Hemen şuradan başlayalım abi. Hemen gidelim şuradan. Burayı almışlar mı? Oğlum hangi ara geldim? Sen de git. Abi adamlar bizim orayı basmış. Lan neredesiniz? Alo. Bizim takım nerede abi? Bizim takım nerede oyalanıyor ya? Ben mi alacağım bunların hepsini? Çık abi şuradan. Evet arkadaşlar bu arada bu oyun hakkında yat abi yat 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 yat. Herkes yatsın abi. Gece oldu. <laughs> Bir saniye bir saniye. Sen de git. Evet arkadaşlar bu arada bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani oyun bayağı sarıyor, akıcı. P U B G Mobile'dan daha güzel geldi bana yani. Bilmiyorum ben beş yıldır P U B G Mobile oynuyordum ama. Sen de git. Şu sisi sevmiyorum bu oyunda. Geç abi geç karşıya geç. Şurada bir yerde bir adam var, sıkıyor ama sürekli. Anam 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 anam. Neyse Allah'tan sen de yat abi. Ya bu tür kirleri seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Şurada biri saklanıyor mu? Ağaçların ardına mı girmiş?
Lan tarla faresi yat aşağı. <laughs> Sen de git abi. Şimdi abi şöyle yavaş yavaş ileriye doğru gideceğiz artık. Burada bir işimiz kalmadı. Komple her yere aldık zaten. Şöyle ilk kilimizi alalım burada. Şurada biri var abi. Sen de git. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz? Yorumlarda bildirin. Hepinize cevap vereceğim tek tek. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Biz yeniyiz abi bu piyasada. Umarım tutunabiliriz. Sen de git. Öldü mü o? Ölmedi herhalde. Heh, şimdi, şimdi öldürdük. Sen kime sıkıyorsun? Oğlum az kalsın. La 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 la. Oğlum sen nereden çıktın? Adam var ya resmen ışınlanmayı buldu arkadaşlar. Kalk babanın ağzına sıç da gel. Abi benim anlamadım, bunlar yürek yemiş herhalde. Adam önüme zıplıyor lan. Şöyle bir bakalım abi sağımıza solumuza. Aha orada biri var. Mermi bitti. Kaç. Sık sık sık. Ama bütün samimiyetimle şunu söylüyorum. Bu oyunda Battle Royale modu olsun var ya. Bu oyun yıkar yıkar. Bütün dünyayı yıkar yani. Bütün oyunları bitirir. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu arada kankam seni abone olmamışsın. Lütfen kanalıma abone olur musun beni desteklemek için? Abi silah tutukluluk yaptı la. Oğlum ne yapıyorsun sen? Silah nasıl sen tutukluluk yaparsın ya düşmanın karşısında? Neyse arkadaşlar ben şimdi videoyu son şunu da alalım. Videoyu sonlandırıyorum. Yani sen de git. Oğlum lan lan lan. Ya oğlum mermi biteceği zaman mı ya? Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olun. Videoma like atın ve yorum atın. Sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun. Dur şunu da alalım hemen. Çok teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kendinize. Ölmedi. La oğlum ne çabuk mermi bitiyor la. La ne çabuk mermi bitiyor ya. Neyse arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.